Merhaba sevgili yaylar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım bu hafta hayatınızda neler oluyor, hikayenizi yazalım. Şimdi arkadaşlar ne oluyor dediğimizde Kupa Kralı kartı çıkıyor. Ne oluyor hayatınızda? Valla sanki biraz böyle biri size yaklaşıyormuş gibi görünüyor arkadaşlar. Yani orada Kupa Kralı var ve arkasından bir kadın böyle yaklaşıyor. Ve sanki böyle bu biraz romantikmiş gibi görünüyor yaylar. O yüzden romantik olarak yorumlayacağım ama romantik değilse de siz kendi durumunuza göre alırsınız hikayeyi. Sanki sizden hoşlanan birisi var ve gizliden böyle geliyor yavaş yavaş ve siz de böyle keyfiniz gayet yerinde ama beklediğiniz biri var sanki, ama beklediğiniz kişi o kişi değil sanki. Gelen kişiyi beklemiyor görünüyorsunuz. Yani beklemediğiniz bir yerden beklemediğiniz bir kişi geliyor. Beklediğiniz kişi de gelmiyor görünüyor. Karşınızdaki bu kişi de aşıklar kartıyla çıktı arkadaşlar. Yani sizinle bir ortaklık, bir birliktelik, bir böyle yakınlaşma, bu bir duygusal yakınlaşma muhtemelen istiyor. Hani ve bu yüksek duygularla geliyor karşı taraf arkadaşlar size. İşte seni seviyorum yay gibi böyle. <laughs> Seninle uzun bir ilişki istiyorum yay. Ben de seninle uzun bir ilişki düşünüyordum yay gibi böyle geliyor sanki. Hatta böyle nasıl desem evlensek mi yay gibi böyle daha çok. Aşıklar kartından o vibe'ı aldım. Kadın olun ya da erkek olun fark etmez. Orada biri sizi seviyor görünüyor. Ha, bu bir iş güç meselesi ise şöyle yaylar. Mesela çok sevdiğiniz ve severek yaptığınız bir şey var diyelim. Ve o şeyi farklı bir şeyle birleştirmeyi düşünüyorsunuz. Ama oradan hayat size çok daha farklı bir şeyle birleştirme imkanı sunuyor sanki o çok sevdiğiniz şeyi. O farklı şey de size böyle çok minnoş geliyor ve diyor ki ya bak yay, gel sözleşmemizi yapalım, bu iş anlaşmasını yapalım, işte bu iş çok iyi gidecek falan diye böyle sizi böyle bir sürü şey söylüyor. Müthiş gidecek, tam aradığım kişisin yay, bu işi senden iyi kimse yapamaz yay tadında, hani öyle düşünün. İşse de bu.
Siz bu kişiye ya da bu iş falan diye karşıdaki duruma şey diyorsunuz kupa yedilisiyle. Ya benim şu an kafam karıştı. Ben beklediğim bir şey var. Yani ben şimdi bilemedim tam olarak nasıl davransam. Çok hızlı oldu, ani oldu diyorsunuz sanki yaylar. Ne yapacağınızı pek bilemediğiniz bir yerdesiniz. Ve hani karar vermekte de zorlanıyorsunuz. Yani şimdi ben hangisini seçsem diye böyle bu hafta bir tık zorlanıyorsunuz sanki. İçsel olarak da adalet kartı çıkıyor. Yani içsel olarak ne hissediyorsunuz dediğimde adalet kartı çıkıyor. Şey diyorsunuz ya evet emek verdiğim bir şey vardı. Bu emek verdiğim şey tam bir karşılık buluyor ama yani gerçekten hak ettiğim şey bu mu? Bana denk olan şey bu mu? Bu işte gelen bir kişi ise eğer ya gerçekten bu bana denk bir insan mı? Bu bir ilişki için benim aradığım insan mı? Ya da bu bir iş teklifi falansa bu gerçekten benim aradığım bir iş teklifi mi? Yani bu bana denk bir iş mi? Bu benim yapabileceğim bir şey mi? Falan diye böyle soruyorsunuz sanki. Burada aslında ne oluyor dediğimizde de ölüm kartı çıktı arkadaşlar. Burada bir şey diyor, bir dönüşüm söz konusu öncelikle. Hani bir konunun, bir temanın dönüştüğünü görüyoruz genel anlamda. Hani tüm bunlar bir dönüşüme hizmet ediyor sizin için. Ve burada bir kapı kapanıyor, diğer kapı açılıyor gibi bir enerji alıyorum. Hani her dönüşümden sonra arkadaşlar bir kapı kapanıyor ve diğeri açılıyor zaten. Sizin için de sanki bir dönemin sonuna geliniyor. Bir hani fikrin, bir düşüncenin, bir yapının, bir durumun, bu bir hani iş güçse iş gücün, ilişki ise ilişkinin, ilişkisizliğin falan böyle sonuna geliniyor ve artık yeni bir şeye evriliyor görünüyor. O yüzden zaten tedirgin oluyor olmanızın sebebi belli. Yani niye tedirgin oluyorsunuz? Çünkü orada gerçekten ciddi bir dönüşüm var. Beklemediğiniz bir anda geliyor sanki. Orada artık hani seçimi yaptığınızda eski yay olmayacaksınız. Eski yay olmayacağınız için işte kararsız kaldığınız bir hafta olarak görünüyor arkadaşlar. Açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen yaylar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. Bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın yaylar.